Me, me, merhaba arkadaşlar, ben Emre Karaca. Şimdi sizlerle videoları sunacağım. Dünyanın en popüler şarkıları sizlere beş şarkı. Ama hepsini göstermeye zamanım olmayacak. O yüzden ikinci bölümde de olacak artık. Şimdi art şarkıyı dinleyelim. Hazır mısınız? Başla. Bu değil lan. Hazır mısınız? Dinleyin. Abone olmayı unutmayın.
Hey! Uyanın, kış geldi. Mahallenizde buz gibi bir soğuk var. İnek Show! Titreyin ve kendinize gelin. Mevsimlerin kralı, Sibirya'nın prensi.
Kasım, Aralık benim geliş aylarım. Camın aralık ise kusura bakma damlarım. Yatak sıcak yumuşak evet ama bir kalk da titre bakalım. Hapşu! Çok yaşa yazayım bir reçete. Ihlamur pastil bol bol kağıt peçete. Hareketim nasıl? Hoşuna gitti mi? İsmi Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası.
Ne giyeceğim ya?
Yine lahana modası, çok üzücü eteklerin dolaplara kalkması. Karıncadan ibret al, yazdan kışı karşılar. Gün don içlik ve gocukla doldu çarşılar. Ellerin oldu buz gibi, gözlerin aynı karpuz gibi. Bence sen bu kış hasta olacaksın, anlamam. Sağlam basacaksın. Ellerin oldu buz gibi, gözlerin aynı karpuz gibi. Dikkat et, bir yerini kıracaksın, anlamam. Sağlam basacaksın. Akşam olur beş gibi, ayakkabılar leş gibi.
Bu son şarkı.
Kara kış ve depresyon resmen kardeş gibi. Üşüdün mü cicim? Kendini hazırla. Arabaya oturunca beni hatırla.
Menüde ne var?
Bak sayıyorum. Kar tipi çamur, bir de küçük hortum. Winter is coming. Dedi Stark dinlemedin. Bu da sana kafiye olsun komedin. Bu havada en temizi evde baymak. Kışın en tehlikelisi yolda kaymak. Bas gaza, aç sesi, koy Serdar Ortaç'ı. Sonunda gülen kim oluyor? Kaportacı.
Yaz mevsimi geliyor. İlk yaz mevsimi sanmayın.
İşte yaz mevsimi, işte yaz mevsimi, gören resmini bir süre burada sana gelmez. Umarım almışsındır tatil hevesini, beş altı ay hava düzelmez. Buzlu yol, artistik patinaj, kafam rahat, jantlarımda nikelaj. Dikkat et, bir yerini kıracağım ben anlamam. Sağlam basacaksın kışın hep kapalı hava severim. Patates tava, işte bir görünmez kaza ama sen sağlam basacaksın. Bozacı, bozacı, boza, arama öküz altında buza. Buzlu yol.
Hep sağlam basacaksın. Dolular vuruyor cama, çok selam söyleyin amcama. Köpeği mıncıklama, unutma sağlam basacaksın. Ellerin oldu buz gibi, gözlerin aynı karpuz gibi. Bence sen bu kış hasta olacaksın, anlamam. Sağlam basacaksın.
Bu da şarkımızdan son istek idi. Arkadaşlar, hangi şarkını istiyorsanız isteyin, yorumlarda yazın, ben sizlere dinletirim ve sizler için videoları çekip YouTube'ya koyup ve isminizi yayınlarım. Yani bu şarkıcı bunu istedi, bu dilekçi bunu istedi diye bir şey de olabilir. Sizler için her şeyi yaparım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve donduranla kışı karşılayın. Ve bugünlük bu kadar. Bay bay.